Strateji, kelime anlamı olarak belirlenen bir amaca ulaşmak için uygulanan yöntemler ve izlenen yolların bütünü şeklinde tanımlanabilir. Aslında strateji bir planlama süreci olsa da bir plandan çok daha fazlası. Burada bahsedilen plan kısa vadeli süreçlerin çok ötesindedir. Aslında stratejide günü kurtarmak değil, geleceği planlamak vardır. En basit tanımıyla strateji, elinizde var olan kaynakları verimli kullanarak en iyiye ulaşma çabasıdır. İnsanlara ya da kurumlara uzun vadeli bir süreci görme fırsatı verir. Stratejinin satranç oyununu andıran bir düşünme mantığı vardır. Tek bir hamleyle yetinmek yoktur. Birkaç adım sonrasını hesaplamanız gereklidir. Üstelik rakiplerin yaptığı hamleler ve yapması olası hamleler de bu strateji içinde fark edilip değerlendirilmek zorundadır. Markalar strateji belirlerken en altta yatan amaç da zaten marka geleceğini şekillendirmektir. Yani strateji, markaların geleceği yönetmek için kullandıkları etkili ve vazgeçilmez bir araçtır denebilir. Strateji basit düzeyde bile olsa bireysel hayatların içinde dahi vardır. Özellikle başarılı bireylerin hayat hikayelerini incelediğinizde başarı için stratejiler belirlediklerini göreceksiniz. Gerçek başarı asla tesadüf değildir. Arkasında etkili bir plan ve amaca hizmet eden rutin çalışmalar vardır.